Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Kaya var. Yeni arkadaş geldi yani kısacası.
Bizim siteden.
Evet. Ve klasik girişi yapmadan olmaz. Aran gel buraya. Kaya sen de gel.
Bekle, ben tahta kazıyorum.
Abim vuruyor bizim klasik girişe bana.
Aa, sana da.
Yapma.
Abi bana vurma. Odun kazıyor.
Dın.
Ya abi.
<laughs>
Tam bitiriyordum vallahi.
İşte bitirdiğinde vurdum.
Bu bölümde hemen eve odaklanacağım ben.
Tamam. Ben bilmem.
Çünkü ben taş kazmaya başladım.
Şu. Çok akıllıyım ben.
Evim hepinizden hızlı gelişmeyi planlıyorum. Ve 16-17 taş işimi görür.
Hop.
Ya abi. Taşını çaldım.
Şöyle devam.
13, 14,
Aferin.
16, 17. Ben 20 tane alayım ya.
Çık.
Ne olur ne olmaz.
Şunları toplayayım.
Abi ben çıkıyorum, karanlığa bak. Sadece. <laughs> Karanlık. Hayır hayır kırma. Tamam şimdi kır.
Ben sen değilim Aran.
Allah, o ses ne?
Vay.
Neyse. Vardan geliyormuş. Seni avlamaya.
Beni avlamaya bir kişi geliyor. Hemen ev köpek geldi.
Şimdi troll basıyor.
Dın dın.
Selam. <laughs>
Sağ ol.
Hayır ver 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 ver. Yok öyle bir şey.
Al.
Al bu odun senin olsun, yaparsın.
Hop, iyi takas. Taş devrindeki takas.
Hadi.
Köylere işkence. Part 1. Köylü bulursak tabii.
Nerede bulacağız köylüyü ya?
Direkt ben eve odaklanacağız için ben önce tahta kazıyorum.
Odun kazın abi ya. Bu arada abi yeni güncellemeyle zombiler kapı kırabiliyor, kapı yapma.
Evet.
Gerçekten.
Gerçekten beni hardcore serinde yayınladım ben onu. Benim yayınladım.
Yayınlamadım.
Yayınladım. İşte o yüzden zombiler kapıyı kırıyor. Kapıyı kırdı, ben evimde öldüm hardcore tarafından.
Zombi işkence.
Ya ben bu arılar sesinden arıdan korkarım ve arı sesi geliyor.
Bence şöyle bir şey yapalım. Bir tane giriş yapacağım ben. Aa, aklımda güzel bir plan var. Kapı yapmayacağım ama güzel bir şey.
Kapı giriş yapacağım.
Oğlum biz hardcore'da değiliz. Sadece hardcore'da kırabiliyor.
Hayır.
Evet, zorlu modda kırabiliyor.
Hemen zorlu moda alıyoruz.
Hardcore'da sadece.
Evet, hardcore'da kırabiliyor yani.
Hardcore alıyoruz.
Yeni güncellemeyle geldi bu yüksek ihtimalle. Kıramıyordu eskiden, hatırlıyorum ben.
Bakalım.
Soru almadın değil mi bilerek?
Hiç.
Sen oluşturmadın ki zaten galiba.
Ben oluşturdum. Evet doğru, Kerem oluşturdu.
Ben oluşturdum tabii ki de.
Ay zorluya bak.
Ne?
Abi ya Memminers yüklesene.
Yok.
Evet yükle ya.
Gıcıklarını eklemeyeceğim. Ki.
5 saat odun kazmak istemiyorum burada.
5 saat odun kazacağım.
Yoksa 5 saniyede yaparım evi yani. Memminers olsaydı.
İnşallah
Ama şimdi burada 50.
Ama yok.
Hayır yine tavuk yedim bu geldi.
Sen bağlısızsın. Sen şanslısın. Bak ben yiyorum. Geldi mi?
Abi bu iki oluyor ha. Bu iki oluyor arkadaşlar. Bu ne?
Sana ne?
O ne?
Merhaba. Aa düştüm. Merhaba. Siz adınız ne?
Benim mi?
Abdülmecid.
Ya bu senin miydi?
Benim kardeşim.
Yanlışlıkla şalter yaptım.
Miyav miyav.
36.
Kullanırım belki.
37, 38, 39, 40, 42. Kaç tane kırayım?
10 milyon.
Olabilir. Memminers olsaydı kırardım. Ama Memminers yok. Oğlum bizim yer nerede ya?
Taş bak ileride. Biz taş kazalım. Ben taş devrine iniyorum. Bir maden. Uuu 600 yüklü zombi var. Hiç
Dur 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 dur.
Oo siz daha geridesiniz.
yanaşmayacağım.
Siz taş devrindesiniz. Ben gelişmek. Ben ateşi yakmak.
Bak altın set benim. Oğlum ya altın sette çıkmadı ki. Öyle. İskelet mi var? Ben kaçar. Oo maden buldum, demir buldum.
Ben de.
Allah.
Ben de.
Onlar ateş devrine geçmeden demir madene geçmek.
Demirleri.
Ben de gelişmek.
Allah!
Hayır ya o benim abi ya.
Pardon.
Oy.
Orada bak.
Oo ben çok acıktım.
Neyse benim yemeğim olmak, onların
Allah.
Senin var.
yemeği olmamak.
Yo benim yemeğim.
Huzurluyu alsam.
Ne ya?
Lütfen.
Aşağıda çok demir var.
Bana vereceğiniz mi?
Hayır. Ne?
Bana vereceğiniz mi?
Veririz. Veririz.
Hmm.
Veririz. Okey misin takasımıza?
Hmm.
Bak atsana.
Kaz aşağı.
Bak bir yere düşeceğiz bu arada sonunda.
Hmm. Lava düşün.
Ya abi lütfen.
Huzurluyu aldım.
Ne? Aldım.
Oo burada çok demir var.
Siz bana demir verme.
Hayır o benim de, o benim de, ben buldum onu.
Ya senin bulduğun demir.
Onlara bana demir vermek, ben onları korumak.
Bunlar benim.
Burada hiç demir yok.
Oha, her yer.
Bu sayede oyun bana köy vermek.
Her yerde var.
Sonra ben köylüleri işkence etmek. Bana zümrüt vermek onlar. Ondan sonra onlar bana eşya vermek.
Evet.
Vallahi madenin alt taraflarında deli gibi demir var. Beleş.
De.
Bende 10 tane demir var.
Bende 17 var.
Aa, 27 demir. 3'e bölündüğünde.
Hayır, daha çok var.
Hmm.
Ben buldum.
Bende.
2 tane var burada da.
Hmm.
Oha, hayvan gibi var. Ama yanıma gelme ya. Bunlar benim.
Bu altın da buldum.
Altını nasıl kazacağız oğlum?
Kömür de buldum.
Kömür her yerde var.
Oo, burada bir demir saklanmış.
Burada da demir var.
Oo, burada demir madeni buldum.
Ben de demir madeni buldum. Sen de mi buldun?
Evet.
Ben de buldum. Her yer demir bu arada. Her yer.
Buraya gel bence.
Yalan söylemiyoruz.
Oo.
Buraya gel. Buraya gel. Bu madende çok iyi gelişim yapabiliriz.
Hmm.
20 demir. Zırh olmak için çok az kaldı. Hadi bir 4 demir daha.
Oğlum bende 33 tane var. Ne diyorsun sen?
Hmm.
Abi okey misin gelmeye şimdi? Ve daha madenin derinlikleri var.
Oo.
Ha bak burası var Kaya. Kaya. Kaya dur. Demir gördüm. Demir gördüm.
Hmm.
Aç.
Ev kurmak için uygun karbiyom.
Kar biyomu. Beleş. Ay ben gördüm. Ben görmek.
Hmm.
Kömür kazalım mı? Kaya.
Ben derin taşa iniyorum.
O zaman ben de geliyorum. Kaya beni
Oo, demir buldum.
Aa, ben de geleceğim. Ben de geleceğim. O demiri mi diyorsun? Ben onu almayacağım, tamam mı?
Hmm.
Ben lapis almak.
Bunları taş devrine döndürmek ben çok sevinmek.
Oğlum ben demir devrini bitirmek.
Ya.
Sen elmas bulmamak. O zaman bitirmemek.
Ben elmas bulmak. Ben -1'de olmak.
Ya.
Ha.
-2'de olmak pardon. Saçma sapan bir yerdeyiz.
Ya.
Ben çıkıyorum buradan. Diğer yerlere birazcık bakacağım, tamam mı? Çok saçma değil mi suyun akışı? Oğlum suyun akışı gerçekten saçma. Daha şekilli biraz su aksaydı.
Hmm. Doğru düzgün yer bulamamak. Ben geri dönmek istemek.
Bizim madene sen gelmek. Onay veriyor mu sen gelmek?
Okey.
Uy. Of. Ben altınları alayım mı sizce? Yok, almayacağım.
Hmm.
Ama kömürleri almak ben.
Ha, o da siyah taştır.
Aa, demir buldum.
Geri dönüyor.
Vallahi kömürün altından demir buldum. Ballıyım.
Arenayı ile kullanmak, onu sonucuna atmak.
Ben X-ray açmak. Ama X-ray Ben neden demir bulayım ki abi?
Numara yapmak sen.
Ben kömür
Ben çıkıyorum baba. Ben çıkıyorum.
Ben kömür bulmak.
Ben şeyden çıkıyorum, madenden.
Ben kömür.
Bu kadar demir yeter. 23 demir.
Oğlum birazcık kömür kaz bence. 23 mü zırha yetmiyor oğlum 23.
Bende var.
Bende 35 var. Ama ben Kerem'e vermek, sen de Kerem'e vermek.
Sonra ben üçümüz arasını paylaştırmak. Güzel ev yeri bulmak ben. Size ev yapmak.
Ben kendi evimi yapmak, senin evine yerleşmek.
Ben de evimi yapmam.
O zaman güzel yeri kaybetmek.
Aa, beleş bir tane daha demir buldum.
Çıkalım mı?
Kendim aldığımı unutmuşum. Ben daha çok demir bulup herkese daha çok demir dağıtmak. 2 tane daha demir bulmak.
Sizi güzel yere götürmek. Sizi bana demir vermek. Okey.
Okey.
Ben niye buraya takıldım?
Ben sana 38 demir hediye etme.
Bara bara beni. <clears throat> Ne?
Oy, 38 artı kustum demir. Demir kusuyor burası.
Bekle geliyor. Orayı ben de görmüştüm. Orayı ben de alacaktım. Bekle bekle, bir tanesi benim onların.
Oğlum zaten bölüştürecek abim, bölüştürecek.
Bekle bir. Ya bir tanesi benim değil be.
Bitti.
Bir tane ver, ben kendi demirlerimi kullanacağım.
Hayır.
Ya niye alıyorsun hepsini?
Kazdım abi.
Ha, pardon. Bekle, ben sana vurmadım ki.
Ben birazcık uyumak.
Bakır almak mı? İşe yarar mı?
Hayır, ben gelişim almak için alıyorum.
Pek bir işime yaramıyor benim.
Dürbün yaparım.
Siz gelince buraya çok güzel bir şey yapmış olacağım.
Ben geliyorum.
Biz nasıl? Bulan var mı? Tahta yapmam ben.
Yok. Hayır, ben de tatlı değil, ben taş kazarak çıkacağım.
Benim taşım var. Ben kazdığım yerden çıkmak.
Bir
Ben de kaçıyorum.
Aa, ben çıktım. Sayılır.
şunu alıp.
Ben birazcık yedek taş toplayacağım. Ne diyor? Biz taş toplamaya geldik ama neler bulduk kayaya.
Vallahi cennet gibi bir yerdi.
Oğlum 43 şey buldum. Demir buldum ya. Bir de sende var.
Ben de 23.
Üf. Bir de bir sürü kömür vardı.
Kerem.
Evet.
Ben bir sürü kömürden 18 tane daha kömür aldım.
Ben de 5 kömür var.
Mis zengin. Abi zengin olmak, burada bir şey bulmak ben.
O evet.
Burada demir bulmak. Okey.
Tamam.
Abi ilerleme ilerleme.
Evet, çok kötüymüş neredeyse.
Kömür var bir tek, bir de bakır var. Bunlar da pek bir işimize yaramaz. Kömür yarar ama.
Evet.
Tabii toprak mı birazcık ya?
Tamam. Çok güzel oldu arkadaşlar. Çok güzel bir şey hazırladım. Bunlar görmesin. Çok güzel bir şey olacak.
İleride oğlum sen çok güzel gittin ya.
Evet.
Biz buraya yerleşirdik ne güzel.
Ama çok güzel, bomboş bir arazi. Hem de ormanlık.
Oğlum gel yüzük gidelim. Ben bunu çubuktan bakarak gidiyorum. Sen beni takip et istiyorsan. Ya da çubuktan bakarak da gidebilirsin. Aa ben de büyüdü Kerem.
Bende de. Ama
Benim yaptığı şeyi beğeneceksiniz siz. Eminim.
Kaç blok gitti kim bilir ya. Aha büyüdüm. Ben de kocaman olmak üzeresin.
bende de kocaman olmak üzeresin.
Ben senden öndeyim Kaya. Bakacağım tamam mı? Sana da sürpriz olsun. Ekranımdan bakmaya.
Özel bir şey yapacağım cidden arkadaşlar.
Ben de en büyük hali oldu.
Siz biliyorsunuz.
En büyük hali oldu. En büyük hali oldu.
Bende de.
Ah beni gördü. Yok abimin ismi yok, sen kaç blok gittin oğlum ya?
Az kaldı oğlum, az kaldı.
Kaldı diyor bir daha hala ya. 100.000 blok falan gitti.
Al işte yanımdan geçiyorsunuz.
Ne?
Sola dön bak.
Ya bu mu?
<coughs>
Gördüm.
Aa maden!
Ve herkes bir şalterin başına geçsin.
Valla maden yok bir şey yok.
Aa, bana demirleri atın, ben boşaltacağım. Ben yani bölüştüreceğim pardon.
Herkes bir şalterin başına. Kaya sen de.
Geldim.
Blok olabilir.
<clears throat> Yanlışlıkla bir tane şalter yapmıştım o yüzden. Böyle bir şey aklıma geldi. Nasıl fikir ama?
Ne oldu şimdi?
Tamam.
Konuşma yapacağız. Çok komik değil mi?
Oğlum bunu mikrofon mu sanıyorsun ya? Hayır hayır hayır. Bizim ses gelmiyor ki oğlum.
Mikrofon.
Sen uzaktasın ya.
Geliyor ya.
Tamam hadi.
Çok gelmiyor, az geliyor.
Yapın.
Evet. Şimdi sana vuruyorum. Giriş ekranındaki gibi. Bay bay. Şaka şaka bitmedi. Troll.
Gel. Ne yapıyorsun?
Wiu. Boş boş sizi takıltıyorum. Nasıl bir şey? Nasıl bir his yani? Neyse neyse geçin. Size hediye vereceğim. <clears throat>
Ne diyorsun?
Sizin yemeğiniz az diye biliyorum.
Oğlum kar var ya.
<clears throat>
Bizi götüreceğin yere. Kar var yanımızda, kar.
Evet kar var. Ama ben oradaki tatlı alacağım. Oradan tatlı alacağım. Ben evimi buraya
Şimdi
Ondan tahta alalım
Evet.
Aklım konuşma yapıyorduk ya. Ne güzel.
Biz tahta alıp geleceğiz.
Bu arada tahtası çok iyi çünkü.
Tozlaşmış kar yoktu.
Neyse.
Kapı olarak kullanıyoruz. Ben buldum bir tane.
Bunun için sunucu lideri seçmemiz lazım bence.
Bayağı ağaç var, bayağı ağaç var. Sıkıntı yok yani.
Hiç sıkıntı yok, çok ağaç var. Ama karşıya geçmek gerek.
Ya fidan mı alsam? Hayır burada var. Gel bak. Buradayım.
Bir tane var. Arkadaşlar bu sunucu için başka seçeceğiz.
Hayır, başka seçmeyeceğiz.
Hayır benim abi, benim o. Benim.
Sen kim olursan daha iyi ol.
Ben sana veririm, tamam mı? Gel. Yo, sen buldun.
Neden seçim yapmıyoruz Kaya? Sana fikrini söyle.
Ya ben istiyorum. Oy birliği. Ben olayım diyenler el kaldırsın.
Ben kaldırmıyorum.
Ya abi ya. Kaya
Kaya, beni mi seçiyorsun?
Ben istemiyorum annemin olması. Ben kendim olmasını istiyorum.
O zaman sen de kaybettin, abim oy vermiyorsun.
Yok, ben Kerem'e oy veriyorum.
Kaya.
Ben Kerem'e oy veriyorum.
Hayır ya, hayır, ben kabul etmiyorum. Çıkarım ha sonucu.
İlla sen mi başkan olacaksın?
Kaya hadi sana oy veriyorum. Sana ödülüm var.
Hayır, ben de çıkarım.
Neyse arkadaşlar.
Hayır ya, başkan olmasın başkan.
O izleyiciler seçsin.
Hayır, izleyiciler kendi seçecek.
Evet izleyiciler, yoruma yazın kimin başkan olmasını istiyor.
Hayır, sizin aranızda olacak tabii ki de.
Hayır ya abi, seni seçecek illa onlar.
Hayır, benim aramda olmayacak.
Ya ben video çekiyorum.
Ben de çekiyorum işte.
Ne?
Ha. Arkadaşlar kimin olması gerektiğini yorumlara yazın lütfen.
Kabul etmem he.
Ben de şimdi tabii ki de arkadaşlar. Ya Kaya olacak yarın.
Senin saçma mikrofonuna ben. Kır şunu kır. Kaya, ben bölüştüreceğim demirleri.
Ha. Doğru gidiyorduk. Ölüme gidiyordum az önce. Buradan aşağı düşüyordum.
Oğlum demirleri bölüştüreceğim.
Aa! Ben de gidiyordum.
Demirleri bölüştüreceğim, atsana.
Aferin bana.
Bekle.
Nasıl lan?
Demirleri bölüştürme diye bir şey var.
17 dakika.
Tamam biliyorum.
Hayatında üçlü bölüştürdün müydün?
Burada hiçbir şey yokmuş.
Ha, boş.
Kazıklanmışız.
Al, işine yarar 3 top. İyi mi? Attım oğlum.
Ben düşmem. Ben ölmem.
Ben...
Sunucunun sahibisine hiçbir şey olmaz.
Teknoblade!
Bunu deme bir kez deseydim ondan ölüyordum. Yani arkadaşlar bir seferinde shift'e basarken düşmüştüm hatırlarsınız ki. O videoyu izleyenler.
Oh.
Evet, ölüyordum. Ama ölmedim. Lava düşmüştüm. Lava iksiri kurtarmıştı tabii ki de.
Oğlum ne güzel yolculuk.
Atlasam mı? Atlamasam mı? Atlasam mı?
O sever seni.
Atlamasam mı?
Git.
Zeki olduğum için düşmem.
Hadi. O zaman gel ben. Sen At, ben hemen bölüştüreyim vereyim herkese demirlerini.
Uga buga. Ben de demir çağına geçmek.
Ya aga hadi artık demir çağına geç sen
<laughs>
O zaman ver.
de. O zaman bölüştüremeyeceğiz.
Ver. Ben bölüştüreceğim.
Sen de.
Ben bölüştürmek istiyorum.
Al.
Ver. Bir.
Bir 24 bana.
Dur dur. Tamam bölüştürüyorsun.
Bakalım. Bizim kabilemizin adı ne olsun?
Okyanus adası.
Yok. Ne biliyor musun?
Ne?
Aras senin fikrin var mı?
Yok.
Yok.
Ugabuga kabilesi. Tamam, kararlaştırılmış Ugabuga kabilesi.
Hayır dur oğlum bölüştürüyorum sen de baban gibi.
Ugabuga kabilesi.
Şöyle.
Bir yaşında, bir günlüktür.
Gel.
5.
Ay pardon.
Aa!
<laughs>
O yere yapıştım.
14 ver ya.
Var.
24 ver artık.
Herkese 25 tane veriyorum.
Aa!
<laughs>
Ya ben şöyle bölüştürebildim. 2 tane 25, bir tane 16.
Tamam bir tane 25 at.
Ben 25'i alıyorum bu arada. Abime 16 kaldı. Biz topladık hepsini zaten. Neredesin lan?
Buradayım.
Veriyorum 16'ını. Al. Ben set ve kalkan yapacağım. Siz?
Ben de.
Ben pişiriyorum, hiç kimse el koyamasın. Ben evde yapmaya başlıyorum.
Tamam.
Hafiften ama bizim cam yok ya. Aga cam yok. Kum var, kum var, kum var, kum var.
Şöyle yapalım arkadaşlar.
Herkese getir o zaman.
Hayır yok öyle bir şey. Ben kendimi aldım, hiç kimseye getirmem oğlum. Size söyleyeyim, bir tek kendimi alacağım.
Ben birazcık ağaç toplayacağım.
Gelin kendiniz kazın kardeşim ya.
İsyan mı oldu kardeş? Arkadaşlar yakında bitecektir. Kaya buradan teşekkür edilmektedir.
Crafting table oraya.
Kaya gelsene bir.
Hayır.
2 tane crafting table oldu.
O benim de bir tane.
Evet bir tane ara değil.
Bir tanesini ben koymuştum ki zaten, onu neden kullanmıyor? Benimkini.
<clears throat>
Benim oyunun başında kullandığımı.
Kullanmak istemedim, bir şey dersin belki. Orayı kazmam gerek. Ya yapma. Git. İnşallah demir almamışsındır.
Niye alayım ben senin demirlerini?
Biz kazdık he. Hatırlatayım sana.
Git ya. Git. Git. Kılıç geldi.
Beyler hiç kimseye kum bırakmadım.
<laughs> Git ya artık. Git.
İki kalp.
Beyler bir tane baraj yıkanın Kafasına yıkarım bu barajı. Bu baraj benim barajım. Altındadır. Gelin bakın, kum kazma barajımız hazır. Kaya gel, kum kazma barajına bir bakmak ister misin?
Vuyo.
Şuraları kazıyorsun bak abi, bunları kazıyorsun. Buraları kazacaksınız aşağıya doğru. Kum barajını bit.
O zaman
<laughs> Annenin kum barajını görmelisiniz.
Bak kıramazsın, bozamazsın. Burasının çirkin olmasını istemiyorum. O yüzden böyle yapıyorum.
Kaya, Aren gelin. Bir şey yapacağız.
Ya bir ev yapamadım senin yüzünden.
Ama adam haklı.
Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bu Kaya, bu Aren.
Kaç canı var?
Ne? Full.
Kaç canı var?
Aa, dövüyor. Aa, dövüyor.
Öldür vurma, ölecek ölecek.
Oha.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Kaya geldiği için teşekkürler.
Oğlum
Görüşürüz ve
Hayır.
ölerek bitirdik.
<laughs>
Bay bay.